Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle birlikte görev yapmaca oynuyoruz. Evet, yanımda Ensar var. Gelsene lan. Evet Ensar. <laughs>
Hı.
Hadi bay. Başlayalım mı şimdi?
Başlayalım.
Cansu da var. <laughs> Göstereceğim mi kendini?
Hadi başla.
Tamam.
Yok canım sağ ol.
Kim başlıyor?
Ensar baş.
Kim başlıyor? Kim başlıyor? Seni göstermiyorum, tamam.
Evet arkadaşlar.
Gösterme sağ ol.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Aç. Arkadaşlar şu anda açıyor.
Bakıyoruz. Bak kafamı göster.
Lan haydi.
Evet arkadaşlar. Ta taburenin üstünde tek ayak dur otuz dakika. Ay üç dakika.
Gel dur.
üç dakika.
Şimdi beni göster.
Durabilecek mi?
Cebimde.
Ananın ah. Çekilin.
Çık bakayım üzerine.
Beni göster.
Arkadaşlar du- duruyor.
Daha başlama.
Duruyor.
Ben de üç dakikayı tutuyorum.
<laughs> Şuradan kamera değişebiliyor herhalde, değil mi? Şuradan.
Sanırım.
İşte.
Değiştirilmiyor.
Fotoğraf çekiyorum orada.
Ha.
Evet tutuyorum.
Hmm.
üç dakika değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bayağı zor.
Zorlanıyor mu?
Evet.
Arkadaşlar bayağı zorlanıyor valla. Eymen mi alıyor lan? Hala bitmedi mi?
Hala tutamadım.
Bitmedi mi hala?
Arkadaşlar dengem bozulunca çok kötü sallanıyor. E, yeterince olmayınca.
üç dakika başlattım üç dakikanı.
Arkadaşlar tabu yeni başlatıyor ya.
Hayır ben sana dedim ama üç dakikayı daha yeni başlatacağım demiştim ben sana.
Ben hemen ayağa kalktım arkadaşlar. Olmaz böyle.
Ee, kalkmasaydın Allah. Şunu ayağında göster. Dengesi bozuldu dengesi.
Bak bak dengesi bozuluyor. Nasıl da bozuluyor. Bak bak bak.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Hala abone değilsiniz bak. Ben durmak için atın bak. Benim durmam için.
Mesela mesela.
Evet, Ensar için bir like bir de abone olun.
Allah.
yüz bin like'ı bekliyorum.
Allah.
Yorumlara da bu tarz videoların gelmesi için atın. Yorumlarda bir şey yapmayı unutmayın.
<laughs> Tek ayak üstünde sandalyede zıplıyor. Düşersen görürüm ben seni.
Daha iki dakikan var. üç dakikan hatta.
Bence şimdi bitirelim, yoksa video çok uzun sürer.
Hayır üç dakikayı yerinde tutacak mı?
Evet o bana.
Tamam o zaman. Arkadaşlar hala duruyor.
İyi.
Dakika bitmedi hala.
İki dakika olmuş arkadaşlar.
Eğer yaparsa artı beş puan getireceğim.
Artı beş puan.
Yapmayana da ceza var arkadaşlar. İste, yapmazsan diğerinin iste beş dakika boyunca diğerinin istediğini yapıyorsun.
Eğer yapmazsa ama yap, deneyip mesela yapmak isteyip de yapamazsa o zaman eksi beş yazıyoruz. Eğer ben direkt hiç başlamadan yapmak istemiyorum derse direkt cezaya gidiyor.
Evet.
Arkadaşlar tabi de bir dakika elli iki dakika kalmış ya.
Evet.
Saniye.
Arkadaşlar
Şurada. Ee,
göster.
Arkadaşlar.
ters tut.
Ters tutuyor Cansu'ya da bakın arkadaşlar.
Tamam mı? Ananı. Arkadaşlar bayağı zor. Biz bizlere sonra da ayağını ağrımaya başlıyor arkadaşlar. Çok zor.
Hayır, ben bunu böyle saydım.
Arkadaşlar bu video bu videoya bizim yorulduğumuz için bir bir like bir de abone olursunuz değil mi? Ensar.
Abone butonunu kırın arkadaşlar. Kırın, parçalayın.
Allah Allah.
Çökertin.
Çökertin mi? Allah lan düşüyor düşüyor. <laughs> Vallahi düşecek.
Dengeledi kendini.
Son bir dakika. Son bir dakika otuz saniye. yirmi saniye. Evet. Bir dakika dolacak şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar çok zor burada durmak. Anında çıktı hemen. İyi ki de çıkmaz dedik, çıktı.
Ensar'dan Ensar'dan sonra da ben benden sıra.
İnşallah ona da böyle çok zor şınav çekmeler geliyor, mekik çekmeler geliyor.
Sus, neler geleceğini.
Ben şınav çekerken Cansu kamerayı sen, telefonu sen tutacaksın ha.
Vallahi sürpriz dolu bir. Hı hı. Sürpriz dolu bir. Son yirmi saniye, yirmi yedi saniye, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı,
yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört dedim lan yanlışlıkla.
<laughs> Arkadaşlar bayağı zor.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Arkadaşlar bayağı zor ya.
Joker.
<laughs> Vallahi tamamladı yani.
Arkadaşlar bayağı zordu. Şimdi
Artı ver, artı ver, artı ver.
Valla artı artı beşimi verdim. Görüyorsunuz valla haksızlık bu oy, bu oyunda haksızlık yok şurada.
Evet yani haksızlık yok. Haksızlık yok.
Şimdi Tunahan çekiyor bir tane.
Evet. Aa, abo vallahi kötü bir şey çıkarsa vallahi biterik.
Çeksin.
Dur.
Neyse.
Kamerayı kamerayı nasıl tutacağız lan?
Tuna.
Şey, telefonu pardon. Kamerayı diyorum ya. on saniye boyunca tek ayak üstünde dur lan.
En
Bunu ben yazdıydım.
on saniye boyunca.
Evet. on saniye.
Cebine koy, cebine koy. Şurada.
Olsun, dursun şurada.
on saniye boyunca tutuyorum on saniyeyi.
Haydi.
Tuna'nınki burada abla.
Başla.
Haydi. Başladım.
Göstereyim.
Evet.
Tunancığım bir şey söylemeyeceğim mi?
Duruyor şu an.
Ay vallahi. Hah.
Hadi. Artıyı aldı valla.
Neye var?
Artı. Ama bu kolaydı yani on saniye.
Sen kolay yazma. Sıra bende, ben çekiyorum.
on saniye kolay yani arkadaşlar. Bu, bu serinin devamı geldikçe daha da zorlaşacak değil mi?
Evet.
Cansu'ya ne çıktı? Göster Cansu.
Papağan sesiyle babacık de.
He, onu ben yapayım. Babacık babacık.
Ben nasıl diyeceğim ama? Neyse tamam, demeye
<laughs> Hadi dede.
Babacık babacık babacık.
çalışacağım. Ama olur mu diyorsun? <laughs>
Evet.
Olur olur.
Allah söylüyorum.
Dur ama.
Babacık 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 babacık.
<laughs>
Tekrar söyleyeyim mi? İster misin?
Tamam tamam bu sayılır sayılır.
Babacık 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 babacık. Aa, ses aldım.
Tamam sayılır bu sayılır.
Aa.
Evet arkadaşlar o da yaptı ya. Çok
Evet, sıra Ensar'da. Ensar'cığım çek.
dur açık karıştırıp
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar valla. He arkadaşlar bu arada kuzenlerin nerede oturuyor diyorsanız ben dün köye geldim annemlerle beraber köye gelmiştik. Onlar köyde oturuyor yani.
Evet, köydeyiz.
yirmi saniye yerde tek K otuz saniye.
O otuz saniye lan o.
otuz saniye yerde tek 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 el tek ayakla dur diyor. Yani şu şekilde duracaksın. Ben şimdi götürüyorum. Beni gösterme. Ensar görsün diye baktım. otuz saniye boyunca böyle duracak.
Tam ayarla.
Kolay bir şey.
Tamam.
Benim abla.
Ensar'ı gösterelim.
Aa, ama dur başlatma. Arkadaşlar çok da zormuş.
<laughs>
Başlatıyorum.
Arkadaşlar bana yardım açık açık ya.
Yardım ele uzatsınlar değil mi?
otuz saniye başladı. Evet.
Kanala abone olun.
Bence yapacak.
Allah.
Bence yapacak.
Ay.
Şu an deniyor. Küçük kardeşim. Benim bir de küçük kardeşim var.
Evet Eymen.
Nazar değmesin, göstermeyelim. Değil mi aşkım? Abi ne yapıyor yerde?
Tunan dolmadı mı?
Duruyor son.
Hadi.
Arkadaşlar yaptık ama çok zordu.
Artı beş.
Evet. Arkadaşlar bayağı zor.
Artı beşini yaz.
Biz sizi eğlendirmek için video çekmek için e, zorlu işlere giriyoruz ya.
Tuna. Tuna hadi.
Dur.
Tuna ben tutuvereyim mi abla? Dur bak dur.
Şunu bir seçtim. Bu
Tamam sen.
Dur.
uğurlu gelecek bak şimdi bana.
Dur abla.
Dur lan.
Tamam.
İnek gibi mi? Anladım bu ben, bu, bunu ben yazdıydım.
Evet arkadaşlar inek gibi möyleyecek.
<laughs>
Bu olmadı.
Möğledim.
Ben tekrar istiyorum.
Hayır möğledim möğledim.
Ben tekrar istiyorum.
Bana ne bana ne
Ne
Evet
bana ne.
yapıyorum?
arkadaşlar, aslında çok da güzel olmadı ama yine de saylanıyor.
Möğledim. Ha, ama inek gibi möğledim sonuçta. Möğledim yani.
Sıra bende, ben çekiyorum. Beni gösterme, tamam mı?
Dur şunları göstereyim. Evet arkadaşlar.
Şu an çektim bir tane.
Şunu gider ya.
Tamam dur. Evet arkadaşlar böyle.
Diyor ki yirmi beş kere yirmi beş çıkar çeker. O ne ya?
<laughs> Çınar çek.
Şınav çek.
Evet.
Şu yirmi beş şınav çek. Nasıl yazdıysa artık.
On. Sen şöyle, şöyle tut. Şöyle görmesin.
Bu böyle göstermemiz lazım ama.
Şöyle. Ama Eymen gözükmesin. Eymen önüne gitsen de. O zaman çekmeye başlıyorum. İnşallah doğru olur da. <laughs> Nasıl tutuyorsun?
Ya, tutuyorum işte hadi.
Tamamdır. Biraz daha git ya.
Arkadaşlar. Evet, şınavı çekiyor. Cansu ne düşünüyor şu anda, zor mu? Bayağı zorlanıyor. Ensar ne yapıyorsun orada? Anam Eymen gözüküyordur. Bitti mi?
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Oh, bitti. Aa, <laughs> çok zor.
Abla çocuğu.
Elim çok kötü oldu.
yirmi beş.
Evet arkadaşlar yine çekti.
Artı beşimizi yazıyoruz.
Şimdi ben değil mi abla?
Evet.
Haydi çarkı felek.
Çarkı felek yapıyor.
Kağıdı seçtim. yirmi saniye, yirmi saniye ayağın duvara yasla.
Onu ben yazmıştım.
Ayağını duvara yirmi saniye.
Onu ben yazmıştım arkadaşlar ben. Ensar falan değil, ben yazdıydım onu.
Abla böyle mi? Duvara mı? Böyle mi?
Hayır. Normal. Yat oraya.
Böyle.
Evet.
Hadi. Göz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yardım edin.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Lan.
Eymen de gülüyor he.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam.
Evet arkadaşlar. Ensar da bitirdi. Vallahi hepimiz şu anda yapmamazlık yapmadık.
Tuna, Tunahan. Tunahan. Sıra sende Tunahan.
Evet.
Ver ben tutayım mı?
Ensar ama bak düşürme telefonu.
Tamam. Allah. Dur, ver. Dur yapma.
Dur arkadaşlar bu uğurlu çıkar inşallah.
Evet.
Ee, on mekik. Abo sıçtık.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Dur.
Ben tutayım Ensar, sen de bacaklarından yaslandır.
Allah ben nasıl yapacağım bunu şimdi?
Ha ben.
Allah belanı.
Gözüküyor mu?
Lan dur. Ah.
Evet arkadaşlar.
Lan çek ya çekil. Oradan Allah.
Ne yapıyorsunuz?
Ay video çekiyor. Ana. Lan dur Ensar çekil. Arkadaşlar bu deli ya deli ya.
Tamam yap ya.
Ya bir de bir,
Arkadaşlar korkuyor. Bir.
iki, anam, üç, dört,
<laughs> Arkadaşlar zor. Yardım edin Tunahan'a.
beş, ah, altı, yedi,
Kaçtı abla?
Kaç saniyeydi?
sekiz,
on galiba. on iki evet.
dokuz,
Arkadaşlar hızlı.
on. Tamam bitirdim.
Bitti arkadaşlar.
Kalk. Arkadaşlar bayağı zorlandım vallahi.
Hadi sıra bende, ben çekiyorum.
on beş puan oldu sonra.
Huy. Ananın ah.
on saniye boyunca elini kaldır.
Onu ben yazmıştım.
Böyle.
B- bak böyle.
Yani on saniye olmuştur bence.
Bence olmuştur tamam.
Oldu oldu. Tamam. Şimdi kimde? Evet bende. Hep arkadaşlar, hep arkadaşlar hep benim yazdıklarımı hiç seçmiyorlar. Benimki çok zor vallahi, yapamazlar arkadaşlar. Sütü sütü beş dakika tut dikey.
Onu kim
Arkadaşlar
Şöyle ben.
yazmıştı? Onu kim?
arkadaşlar iş yaptık.
Arkadaşlar onu Cansu yazmıştı. Oğlum yap yap ka- kas çalıştırırsın. Kas yaparsın.
Ar Heh, arkadaşlar işte şimdi ayvayı yedik.
Dur daha başlamasın. beş dakika değil mi?
Ayva seviyor musun?
Yok.
O zaman ayvayı yedin.
<laughs>
<laughs> Armut seviyor musun?
beş dakika başladı. Sen yapana kadar ben de biraz geliyorum.
Arkadaşlar Cansu bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? Bilmiyorum ama.
Arkadaşlar elim çok yoruldu.
Arkadaşlar ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bayağı yoruldu, yoruluyoruz çünkü. Benim ayağım ağrıdı lan.
dört dakika oldu. Ah. Arkadaşlar.
Dört dakika, dört dakika.
Yardım edin bana aboneyle.
Kapat.
Arkadaşlar kanala abone olduğunuz zaman ve like attığınız zaman Ensar'ın işi kolaylaşacak değil mi Ensar?
Ayrıca bunu YouTube'a yüklemeyeceğiz.
Bak hala atmıyorsunuz. Bak
Yüklemeyeceğiz bunu YouTube'a. Farkındasın değil mi?
Ne?
Yüklemeyeceğiz bunu YouTube'a.
Yükleyeceğiz.
arkadaşlar.
Hayır ya.
Arkadaşlar yavaş yavaş şey oluyor. Vallahi ağırla, ağırlaşması iniyor. Galiba şeyler geliyor arkadaşlar. Ta da atın arkadaşlar.
Buna her abone zarar. Yani şimdi
Atın arkadaşlar, atın atın. Bak işte gösteriyorum, içmek isterseniz kapak burada. Arkadaşlar bunu zor şeylerde yaptık. Lütfen atarsınız. İşte biliyorsunuz, hep söylüyoruz.
Zorlu koşullara giriyoruz sizin için.
Evet arkadaşlar, siz izleyin diye. Arkadaşlar.
Evde karantina sürecinde canınız sıkılmasın diye biz böyle yorucu videolar çekiyoruz. Siz de bir abone olmayı unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın.
Evet. Ah ah.
Ne oldu lan?
Diş, ah ah.
<laughs> Hadi dakika dolmadı mı?
Arkadaşlar bak tala. Ah ah ah.
Düşecek mi?
Ah.
<laughs> Arkadaşlar yapamadı. Yapamadı. <laughs> Yapamadı. Evet, eksi ver eksi. Ee, Ensar'a arkadaşlar eksi beş. Evet, haksızlık olmasın. Gösteriyoruz. Eksi beş verdik.
Evet arkadaşlar, şimdi Tunağan yapabilecek mi?
Dur.
Tuttum.
Al tut. Öyle tut ama bak düşürme.
Tamam.
Arkadaşlar ben oyundan çekiliyorum.
Duvara tek e, ayağınla
Siz ikiniz oynayın tamam mı?
Tamam.
Ben çekiliyorum.
yasla. İki dakika.
Tamam.
İki dakika duvara tek ayağınla yasla.
Bakayım ben. Ben çekiliyorum oyundan.
Niye?
Devam edin.
Tamam.
Arkadaşlar.
E, danslı şekilde. Oha, o ne? Görevler uçtu. Görevler uçtu. <laughs> Görevler uçtu.
Arkadaşlar yasla.
Tamam da şuradan.
Dur şöyle. Şimdi şuraya koyak mı?
Hayır, oraya koyma. Oraya koyma.
Gel. Heh. Böyle tutacağım. iki dakika boyunca ama yirmi saniye yapalım biz.
Evet. Hayır iki dakika lan.
Ama dakika tutam tutamayız şimdi.
Hayır benimki beş dakika.
Ben bunu yapmıyorum.
O zaman arkadaşlar ben kral oldum. Arkadaşlar ben kralım. Arkadaşlar cezamız öyleydi.
Ceza kral değildi ki. Ceza diğerinin istediğini yapmak.
Evet.
Ne istiyorum mesela şimdik?
Ee, e, beş dakika sütü elinde taşıyacaksın.
Oha.
Bana ne yapacaksın?
Onu yapmazsan ne oluyor?
Ah. Hayır yapacaksın. O zaman oyun dışı bırakılıyorsun. Bak yap. Denersin oğlum ya. Ben bile beş on dakika yapmıştım. Bak ben tutup.
Ama çok ağır.
Bak.
Ya ama çok ağır bu. Ben yapmam.
Arkadaşlar yapacak. Tamam dene.
Videoyu bitirek bari.
Hayır arkadaşlar ya. Arkadaşlar tamam ya. Ben krallığımdan vazgeçiyorum. Ben seçeceğim şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kendi, hep kendi cezalarım kaldı. Eşek sesi çıkar.
Ana kendi cezası kendine geldi manyağın. Hadi.
Aa, iyi. <laughs> Aa.
Hayır, şöyle içten söyle biraz.
Aa, i.
Ay ay diye.
Aa, i, A, i. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Şimdi sen al şunu al. Böyle dursun.
Evet arkadaşlar. E inek gibi mi öyle bu bana çıktıydı lan. Bunun içine mi attın lan? Hıyar. Şunu seç.
Hayır inek gibi. Hadi.
Ama o bana çıktıydı.
Tamam.
Bu ne lan? Üç elini bantla.
Evet. Ya, battıysa.
Ba bant ama yapışkanlı olur ya.
Yok oğlum olmaz.
Ama yapışkanlı olur.
Bak bak böyle yapıyorum.
Ya ama yapışkanlı olur.
Tuna sen hiçbir ceza yapma. O zaman onu koy.
Yapışkanlı olur ama.
Tam onu at at.
Allah.
Arkadaşlar bu Tunan da çok şey ya.
Yapışkanlı olur.
Tam şunu seç ben de alayım.
Tamam ben şunu seçiyorum o zaman. Arkadaşlar. Bunu aç. Bunun ne çıkmış? Ensar nasıl yazdın lan bunu?
Hani? Ha.
Saçma sapan yazı yazmış arkadaşlar. Bunun yazdığı yazı belli olmuyor. Buna bunu buna
Arkadaşlar bunu hiç yapamazsınız. doksan beş saniye yerde sürün.
Oha çüş. Ananı. O, o kadar da abartma ama.
İşi yedim. Tam kırk oluyor. kırk saniyesi.
yirmi.
kırk kırk.
Arkadaşlar saniyesi diyor, saniye değil. Şey saniyesi değil, saniye.
Saniye işte. İşte arkadaşlar yapacak yapacak yerde sürünecek. Tunan yaptım da.
Ee,
Şuraya koy. Ben tutayım mı? Oraya koy. Şuraya koy. Oradan hem geldiğini de görürler.
nereye koyacağım? Dur. Telefon şurada. Heh, bak böyle duruyor arkadaşlar. Sıkıntı yoktur umarım. Ananın.
kırk saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beşte durdu.
Biz asker askerliğimi ben şimdiden yapıyorum. Anlam ki. Ah. Arkadaşlar çok zor.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Yapamıyorum ben bunu. Ah. otuz altı, otuz yedi, otuz. Tamam. Çok zor ya. Bit.
Arkadaşlar bana da masayı kaldır çıkmıştı. Onu şeyin içine atmıştım. Masayı kaldıracağım. Arkadaşlar masacık bu. Arkadaşlar bakın. Tuna açık daha geri git. Arkadaşlar. Bak arkadaşlar, bakın arkadaşlar, bunu çok zor şekiller şeyler yaptık. Kanala e, abone olmayı unutmayın. Kaldırdım ve beş puan daha, beş Tuna'na beş, Tuana beş, Tuana beş.
Evet. Evet, videoyu bitiriyoruz artık çünkü görevler bitti.
Dur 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 dur. Arkadaşlar şimdi e, puanlarımızı topluyoruz. İlk Cans ablam e, on beş puan.
Elendi o, elendi gitti.
<laughs> O, o, tamam. Tunan beş, on, on beş, yirmi beş. yirmi beş puan aldı. Tunan iyi puan. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ben de otuz puan aldım arkadaşlar. Yine iyi puan aldım ben. Arkadaşlar. Ondan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Bu art
Evet arkadaşlar, kanalıma abone ol olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Gel bitirişi beraber yapalım. Like at, like ve kanala abone olmayı unutmayın.
zıplayacağız.
Görüşürüz. Bay bay.